Herkese merhabalar, RATANE'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Son bir ay biz de herkes gibi çok garip duygular yaşayarak gündemi takip ettik. Ne yapabiliriz, nasıl katkı olabiliriz diye düşündük. Kendimizce faydalı olabileceğimizi düşündüğümüz konularda aksiyon aldık. Ama bir süre içişi tabii ki çok da bir şey. Yani kanal anlamında hani bunları konuşmak dışında pek de bir şey yapamayacağımız zaten. E, fark ettik. En sonunda dedik ki bari bir yayın açalım yani bir kıraathane çekelim. Çok da bir içerik yapmayalım. Sadece duygularımızdan bahsedelim. Öncelikle tabii ki bir başsağlığı dileyelim e, depremde. Bütün e, yakınlarını kaybeden herkese, geride kalanlara e, acil şifalar e, dileyelim. E, gerçekten çok e, korkunç bir süreçten geçiyoruz ve ne düşüneceğimizi de açıkçası şaşırıyoruz. Tabii ki Öfke çok baskın bir duygu oldu bu süreçte hepimiz için. Ve bu duyguyla baş etmeye çalışıyoruz bir yandan. Bir yandan hayatımızı devam etmeye çalışıyoruz diyerek tekrar hoş geldiniz diyorum. Ayrıca yine bu süreçte Katıl'da çok yakından kanalımızı uzun süredir takip eden e, Mütüş'ü kaybettik maalesef. E, bunu bizler için e, o yapmıştı. O yüzden bunları da tekrar buraya koyduk diyerek e, bir başsağlığı da onun ailesine, arkadaşlarına Dilemek istedik evet arkadaşlar hoş geldiniz <laughs> hoş bulduk <laughs> zor e, zamanlar bir şekilde ama hani bir iletişimde kurmak istedik kanalda da çünkü şeyi söyleyelim biz ilk olduğunda kanalı hiçbir şekilde iletişim olarak da kullanmadık. kendi yani kişisel hesaplarımızdan devam ettik. O yüzden bu süre zarfında kanalı izleyen, deprem bölgesinden bizi izleyen de bir sürü insan var ve hani yakınlarını kaybettiler ve onlarla iletişimde olmak da bir şekilde hep aklımızdaydı. ama ne yapacağımızı bilmediğimiz bir süreçti. Ve bir şekilde hani e, yani bazı şeyler yapmak istiyoruz hem onları söyleyelim. Bir e, duygu, durum, yayını gibi bir şey olacak yani. Evet o duyuru yapalım o zaman e, yeri gelmişken. E, önümüzdeki dönemde biz de bu deprem konusunda hikayelerini anlatmak isteyen, yaşadıklarını anlatmak isteyen insanlarla aslında e, görüşmek istiyoruz. Yani kendileri de tabii ki e, anlatmak isterlerse. Röportajlar yapmak istiyoruz. Bir şekilde oradaki hikayeleri duyurmak istiyoruz. Çünkü zaten hani dün itibariyle bile hala çadır çığlıkları yükseliyordu. Bu süreçte su çığlıkları yükseliyordu. Hala zaten skandallar üst üste. ...yaşanmaya dev durum, devam ediyor. En, yani en şey var ya bayağı insan var hala yani. Ee, Naaşlar. Ve tabii ki yani zaten hele ki... ...şu anki gündemle bunu takip etmek... ...çok zor. Yani zaten çok garip bir durum oluştu. Sanki hani Hatay'da gazeteci kalmadı. Çok az insandan haber çıkmaya başladı. ve onlar oradan gelen haberler... ...çok da arka planda kalmaya başladı son günlerde. Bir şekilde biz orayla olan irtibatı kendi kanalımız üzerinden de sürdürmeyi çok isteriz. ya Şey çok değerli çünkü e, tanıtlık bu dönemdeki en önemli şey. E, ve insanların aracısız bir şekilde sesi olmak için birkaç hakkımızda fikir var. Bunları yapacağız. İlerleyen günler zaten duyururuz ama buradan da duyuralım. Bize e, bir şekilde e, ulaşmak isteyen olsa mail adresimizden ya da sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirler. Bunun için farklı yayınlarda yapacağız. Zaten yani zaten not defterine devam edeceğiz. Onu da, da söyleyelim. Evet, onu da devam edeceğiz. Şimdi bu yayınlandığında ikinci videoda yayınlanmış olacak galiba birinci hafta videosu. Ee, bir tane birinci ay gelecek. Böylece hani belki bizim de bir katkımız olur dedik bu sürecin unutulmaması yönünde. Öyle. Yani biz Bayağı de... çok kıymetli buluyorum ya bu süreçte yapılan yayınları ben bu arada. Yani 20 sene sonra falan için mesela yani bu dönemi yaşayan insanların işte çocukları yani bence çünkü çok nesiller boyu sürecek bir travmanın içinden içindeyiz yani şu anda ve çok uzun bir zamanda çıkabileceğimizi zannetmiyorum gündelik hani işte seçimi kazanmamız ve işte onun hani vermiş olduğu coşkulu ruh halleri gibi geçici ve hani aslında çok da hani gündelik bir gerçeklik taşıyan durumlar dışında yani bence bayağı çok travmatik bir yaz süreci bu. Ya yani o yüzden de çok kıymetli buluyorum bu süreçte yapılan yayınları işte şey gibi. Oraya bağlanıp hikayeleri dinleyenler için de bütün oradaki o yozluğu ve devletin yokluğunu ortaya koyan gazeteciler için de yani gerçekten her şeyden önce vallahi ben kendi adıma onlara teşekkür ederek başlamak isterim. Yani bir aydır orada olan gazetecilere çünkü yani neler duyduk ya sayelerinde. Bir de şey de garip hani yayın çok önemli tabii ki ama oraya gidip dönmüş bir insanın psikolojisini görmek de kesinlikle çok garip oluyor. Yani kendi yakın arkadaşlarımızdan biliyoruz. Ya yani yayın bir yere kadar bir şeyi anlatabilir. Ne kadar gerçekçi anlatırsa anlatsın. Evet. Orada bulunan biriyle iletişim kurmak, direkt ondan dinlemek kesinlikle çok başka bir e, duygu yaratıyor gerçekten. Birisi Twitter'a almış. Ben de bir süredir benzer bir şey düşünüyordum. Çok fazla sosyal medyada düşen tanıklık var. Of, onların of, gelmesi, bir araya gelmesi, gerekiyor yani katılıyorum bir sitede Yüzde yüz yani bu. hepsi bir yani çok dağınık çünkü yani çok fazla şey var nasıl bir yere gelir nasıl olur yani Anladım. ama bir yandan da böyle yani bunlar çok şey ya nasıl yani bir araya gelmesi aslında o durumun doğasına ters gibi geliyor ya yani. nasıl olabilir bu kayıt tutmak için yani, bunu, yani bunu Mutlaka ileride şeyler olacaktır evet. Twitter'da bulmak zor çünkü ya da sosyal medyada bir şey ulaşmak zor. O anlamda bence gerekiyor. Çok, Tabii fazla ki. önemli şey var ve hepsi gündem o kadar korkunç ki e, çoğu kayboluyor. Ya çünkü bir yandan şu anda orada insanların ihtiyacı olan çok temel şeyler var. Onların bir dayanışması sürüyor. Bir yandan hala e, hak ihlalleri var. Kızılay'ın durumu ortada. Bin tane e, şey yaşanıyor. Bunların hepsinin bir kayıt tutulması gerekiyor. Bakalım yani göreceğiz herhalde birileri bir şey yapacaktır diye düşünüyorum. İhtiyaçtan dolayı şeyler yani. yani. Nereden takip ettiniz depremde haberleri? Bunu sorarak başlayayım. Twitter'dan. Ben de bir de yani televizyon da yok. Hani öyle bir alışkanlığım da yok yani hani. O yüzden gerçekten aklıma gelmedi. Arada bir işte arkadaşlarım geldiğinde eve Halk TV'nin açıldığını gördüm yani hani Halk genelde çevremdeki herkes Halk TV'den takip etti çünkü. Hiç özel bir sebep yok yani burada alışkanlığım değil diye televizyondan etmedim. Yani sürekli Twitter'daydım. Ya bir de galiba şöyle oldu. İlk önce bir şey takip etmek değil de hani o, o, yardımları koordinasyona katkıda bulunmak için Twitter'da evet. vakit geçiriyorsun. Zaten bir gerçekten şey, haber daha evet, yani haber hani, okuyamadım hani, bile ben zaten galiba ilk bir hafta hiç hani. Sonrasında biraz daha hani birinci haftadan sonra evet, senin dediğin gibi birinci haftadan sonra hiç televizyon aklıma gelmedi gerçekten. Yani katmanlar çok tahammül de edemiyorum ben ya. Yani, ben yani de ya. Twitter'dan yapılan destekliği yani şey mesela. Burada gerçekten de dün sen de baktık ya. Abi burada televizyonlarda tweet okuyor. Yani burada gerçekten Twitter'ın gücünü küçümseyen hata eder yani. Bir kez daha onu anladım dün gece. Böyle zamanlarda tabii ki çok işlevsel hale evet, geliyor. artık bence ulusal kanal haberciliği diye bir şey kalmamış zaten ortada. Yani önlerinde iPad'ler, önlerine düşaf e, timeline'daki tweet'leri okuyup o tweetler üzerine ama yani çok önemli televizyonda da anlar vardı. Vardı tabii Evet, evet yani. Mehmet Akif Ersoy'un. Evet. O ışıkları kapattı ama <laughs> mesela çok acayip bir anda. O tarz habercilikler çok işe yaradı bence. Herkes or oradaki yapılan o arama kurtarma çalışması nasıl bir karanlık yapıldığını göstermesi mesela. Bir gazetecilikti gerçekten. E, şey ya işte deprem zedeyi yani iterek kadrajdan çıkarılması. Evet, onlar İnanılır gibi değildi yani. Bunları hani hep bu yaşımızda ve bu yılın Türkiye'sinde gördük yani bunu. Ya yani bunu Soma'da da yaşamıştık ama bu kadar büyük çaplı yani 10 ile yayılan bir görmezden gelme. Ama mesela bazı televizyondaki önemli şeyler de zaten direkt Twitter'a düştüğü için o yüzden de galiba televizyona çok ihtiyaç yoktu. Yani bir önemli bağlantı olduğunda, bağlandığında onlar da zaten hemen orayı kesip sosyal medyada paylaştıkları için bir şekilde tek mecra yeterli olmaya başladı. Ya, yani. yayınları takip etmenin sebebi genelde oraya işte falanca çıkmış. O insan dinlemek istiyorsan açıyorsun falan gibi zaten işlevi oldu daha çok. Yani insanların katılıp görüş belirtmesi üzerinde bence birkaç gün işlevsel oldu. Evet onun dışında tabii ki Twitter'dan yürüdü her şey. Çünkü herkes de zaten ilk duygusunu artık oraya yazıyor da yaşadığı şeyi de oraya yazıyor. Zaten en aslında şey hikayeleri de Genelde orada okuduk. Flotlar halinde insanlar gidip döndükten sonra yazdıkları uzun flotlarla birazcık çektikleri o, videolar, evet, o tecrübelerini yani. anlamamıza vesile oldu. <laughs> zedelerinin aynı zamanda kendilerinin de gazeteci olması yani hani <laughs> acayip Kesin yani hani. Yani o bir zorunluluk oluyor böyle anlarda. Evet. Öfke ve korku bu sürecin iki temel duygusu. E, uzun zaman sonra acayip bir dayanışma ortaya çıktı. Tabii ki bu ortaları rahatsız etti. Bu çok net bir şey. Herkes de getirdi Çok önemli bir dayanışma. Çok... Alakası bir şekilde bütün ülke tek bir şeyde toplandı. Bu bu tarz kutuplaştırılmış bir ülkede çok sık gördüğümüz bir şeydir ya da göremeyiz. Çünkü zaten sistem bunun üzerine ilerliyor. E, kutuplaşma denilen şey ne kadar suni bir şey olduğunu gözlemliyorsun öyle anlarda. Ama tekrar oraya dönmeyi de becerdiler bir şekilde. Kestiler onun önünü yani. Bu, ama bu, bu bence bu, buna da öfkelenmemek lazım mesela. Çünkü yani ellerinde bütün güç onlarda yani. Bütün medya organları, bütün ya, ne yapacak devletin arkadaşları. Yani, yerinde yani. yani? E, tabii ki kesecek. Kesecekler. Twitter'da tabii ki herkes birbirine kızıyor. Yani Rende bün, bina. Gündemi e, değiştirin diyor da yani bizde alakalı bir şey değil. Yani Ülkenin gündemini belirleyen birçok şey var aslında. Yani biraz bunlar doğal kendiliğinden gelişen <laughs> süreçler tabii ki. Bağış gecesi mesela. Of, bağış gecesi. Inanılmaz <laughs> tam bir 15 gerçekten. Temmuz mitingi değil miydi tam? Yani bir temsili hani tabii. Yani <laughs> orada bir e, simit yiyen Yılmaz Erdoğan ve Yavuz Bingöl görüntüsünün yerine başka görüntüler vardı. <laughs> siyahlar Baş... giymiş, sade makyajlı e, bir takım ünlüler ve sunucular ve e, para koyan bir takım iş insanları. Hiçbir şey izlerken <laughs> bir takım utanmamış Abi yani. korkunç, çok garip bir korkunç bir işte. şey. O Gerçekten öyle bu arada. Ve bu arada şey yani. Yani tam böyle hani iktidara inanılmaz bir öfke birikmişti ve böyle şelale gibi akan bir hesap sorma vardı. Ve böyle o gece aslında biraz onu böyle bir, bir suspansiyon etkisi yarattı yani orayı bir bir sakinletti, bir tuttu gündem Yok, değişti, paraların büyüklüğü konuşuldu. Deprem oldu. gündeminin finali gibi kuruldu o biraz hatta evet, yani. Evet. Evet. Mutlu sonu, paralar toplandı artık bundan Ve sonra. Şeyi de herkes... yani bu kadar senedir Türkiye'de yaşayan birinin gerçekten o paraların depreme gideceğini düşünmesi. Yani böyle... Ya böyle kimse düşünmüyor. Evet. Yani, e, oradakiler düşün, düşün, oradakiler düşün yani. İşte düşünmüyor. Oradakiler düşünüyor. Oradakiler düşünüyor. Yani tabii. Ya da ki ya. onlar da düşünmüyor ama o rolü oynamak zorunda kalıyorlar. Oynamayan oynamadı. Yok öyle, oradakileri diyorum. O rolü oynamak zorunda hissediyor kendisini demek ki yani. Ya zaten haberler malum yani Van depreminden sonra o bağış gecelerinde toplanan hiçbir şey bölgelere gönderilmedi Kardeş deprem vergisi yok ortada. Orada da vergi yok daha yani. Ya ben şeyi anlamıyorum zaten. Herkesin öfkelendiği bir durumda öfkenin muhatabı olan kişiyle dayanışmak ne demek? Ben oraya anlamıyorum Ben kesinlikle, ben kesinlikle. Aynen tam tam buradayım yani. Yani kimle dayanışıyorsun mesela tam olarak? Dayanışmıyor zaten. Bağış diyorlar işte ona. Evet yani bağış yani diyorlar. Oradaki, oradaki o vicdani rahatlama da mesela yani o kadar batıyor ki bana yani. Hani iyi bir şey yapıyoruz. O ruh hali. Hani o deprem bağış gecesinden 10 gün falan geçti. insanlar çadır diye ağlıyordu. Mesela. Hala. Tabii ki hala. Yani, Dün çadırlar Su yok. Evet. Ya o kadar yalan ki. Sirk gibi bir şey var ortada. Bir sirk var. Ya birileri telefonlara Ne kadar 20'ye yuvarlıyorum o zaman. Tamam 20 falan. Hani Yok öyle bir para mesela. O adam o 20'yi tabii ki göndermedi. Yani burada böyle bir, bir markaların bir PR'ı da var ya ortada. Onu futbol yayınında da yaptılar, o yuvarlama olayını. Sonra futbol dünyasında bir malış geçirdiler, o bir yuvarlama olayını ya. Gerçekten yani... Ya isimler üzerinden konuşmayalım ama ben bir tane ünlü birinin şey tweetini gördüm. Kendisini eleştiren birine iyi Oradayız ve insanlara yardım etmek için yapıyoruz. Bunu da eleştiriyorsunuz gibi bir... E, i̇yi niyetin e, bizim gibi ülkelerde bir karşılığı yok. Yani önce adalet istemen i̇şte lazım. İşte ben yani. buradaki işte vicdanını yani, rahatlatmak için vicdan, o yüzden çok vicdan işte. oluyor. Tabii ki yani. öyle. Çünkü eğer... tabii ki öyle. Biz yardım ediyoruz diyor ve işin içinden çıkıyor. Kanka yardımı kime ediyorsun? Hangi kanalda ediyorsun? E, kimin çatısı altında ediyorsun? Tam meşru kılıyorsun sen oraya. E, yani orada, orada oradaki durumun kendi meşru. ki. Ya, ya gerçekten yardım etmek istiyorsan depremzedelerle benzer bir öfke yaşaman gerekiyor diye düşünüyorum yani eğer ki böyle bir sorumluluk aldıysan üzerine. Öf, evet yani niye hep bu durumlarda ünlü ve gücü olan insanları konuşuyoruz? Çünkü çok şey yapabilirler hakikaten. Yapanlar var bu arada hani herkesle herkes, var. İnanılmaz ben gördüm yani hem politik olarak duruşuyla hem de o yardımlaşmaya ve koordinasyona katkısıyla. Kesinlikle. Biz de bir kez tekrarlayalım. Hani asıl bu süreçten o ilk an herkesin o dayanışma ruhu bir ateş hep beraber tamam ama sonra o Geçince, bir ay geçince unutuluyor. Bunu herkes zaten önceki afetlerden de sürekli anlatıyor. Bu bakımdan, şu andan itibaren de aslında orada ihtiyaçlar aynı şekilde Tabii ki. devam ediyor. Ve hiçbir şey toparlanmış değil, hiçbir şey düzelmiş değil. İnsanlar evet geri dönenlerin sayısı azalıyor. Oradaki insanlar daha da yalnız kaldıkları bir süreçle karşı karşıya kalabilirler. Buna karşı da hep tetikte olmak, hep bunu konuşmak gerekiyor uzun bir süre. Bundan başka bir gündeminde çok olmaması gerekiyor. Tabii Zaten şey yanlış tartışıldı ya biraz normalleşme olayı. Yani o kadar kavramlar yanlış tartışılıyor ki Çok tabii ki herkes ya. kendi hayatına dönecek yani mevzu o değil. Mevzu zaten e, AKP'nin yarattığı normalleşme. Şimdi burası normal bir ülke değil ya. Yani. Bu kadar olayın olduğu bir ülkenin bence batması gerekiyordu. Yani insanların hani nefes alamıyor. Hayatın durması gerekiyordu ya. Gerçekten hayatın gerekiyordu. durması gerekiyordu Şimdi, bütün ülkede. E. Yani bu kez bari bu olmasın. Buna izin vermeyeyim. Gündem değişmesin. Bunu, bu, bunun hesabını yani soralım. En azından Muharrem İnce'yi konuşmayalım abi mesela Twitter'da gibi bir yerden insanların isyanı galiba. Ya, ya bence yani. bence Twitter'da konuşulmanın hani... ötesinde bunun hesabı sorulmalı. Eğer, çünkü, eğer normalleşme tam olarak böyle bir şey. Bunun hesabını sorulmayacağı bir Tabii ki, Şeye geçmek, fazla yani geçmek. İşçiler işinden atıldı ya. Bölgeye gidip şirketlerine, fabrikalarına gitmedikleri için ya yani şeyler yaşandı sonuçta. E, e zorla çalıştırıldı <laughs> deprem bölgesindeki insanlar evi yıkılmış, annesi enkazda. Annesi babası enkazda, ailesi enkazda. Çalışmak <laughs> zorunda orada. Çünkü oranın il müdürlüğüne bağlı bir doktor mesela. Hani bu, Doktor da en depremzede mesela yani. Bunun hangi biriyle mücadele edecek? Zaten böyle bir sivil toplum inisiyatifi de zor yani. O kadar fazla dökülen bir şey var ki... Bir kez daha anladık ha. He. Hepsinin aynı şey olduğunun bilinciyle mücadele etmek e, gerekiyor bununla. Ayrı ayrı şeyler olarak düşünülmemesi gerekiyor bunların yani. O kadar fazla meme oluştu ki zaten e, bu süreçte yani. Hepsi hafızamızda kazındı resmen böyle. Çok garip bir şey yani. kaçan kimdi ya? MHP'li milletvekili mi diyorsun? Deprem esnasında kaçan. Ee, evet o da bir efsane <laughs> Yani, yani şimdi işte tabii evet. ki e her şey metafor olarak okunabilir. Her son. şey. <laughs> tabii oradaki zaten olay aslında o kişiden bağımsız. Yani yoksa korku yargılanabilir tabii bir şey değil. Herkes yani korku çok şey bir şey. Yani dalga geçecek bir şey değil. De. Oradaki mevzu o kişinin MHP milletvekili olması. Ve o sırada konuştuğu zaman yani ortalık gül gülistanmış gibi anlatıyor olması. Üçüncüsü MHP'nin e, tarihi sel olarak ırmağın akışına deyip ama hiçbir zaman ülkenin dağlara taşları satılırken sesini çıkarmış olması. <laughs> Ve dördüncüsü de o anda tabii ki herkes kaçar ama etrafına bakma refleksi vardır ya. O mesela o refleks önemli bir refleks. Herkes olmayabilir tabii ki. Biz de buradan atıp tutmayalım. O anlarda şey <laughs> oldu ama. film yapıldı biliyorsun. Ama Ruben <laughs> <'imiz gülüyor> film yaptı bunun üzerine. <laughs> hiç bakmadan koşması da tabii ki sembolik bir anlam teşkil ediyor yani. yani orada dalga geçiren şey o kişi değil bence. Onun tabii sembolize ettiği tabii şeyler ki. yani. Şey sorayım size. Yani bundan sonra mesela hani bu kadar büyük bir felaket yaşandı. Felakete karşı yetersizlikle organize olmamakla tedbir almamakla beraber bu bir cinayete dönüştü ve gerçekten aslında bir kuşak Gölcük depremini de görmüş bir kuşak vardı. Bir sonraki kuşak da ondan belki çok daha beterini ki o da yani çok korkunç ben hatırlıyorum yani çocukluğumdan o esnada yaşanan travmayı ki bir Yalova olarak Yalova'ya gittiğim günü hatırlıyorum. Ona nasıl bir hayalet şehre dönüştüğünü falan hatırlıyorum. Ve hani ikinci kez gerçektenime o travmaları hatırlatan hem de gerçekten altından kalkılamayan asla ne psikolojik olarak ne zaten hani maddi olarak altından kalkılamayacak gibi gözüken bu sürecin ardından hani bir umut hissediyor musunuz içinde? Buradan bir şey öğrenilir mi? Buradan sonra bir şeyler değişir mi? Çünkü buradan da konuşulan bir konu bu. Benim çok iyi açıkçası. Falan ya bunlar çok hissi şeyler zaten kimse geleceğe dair bir şey. Yani buradaki senin kafasında düşürmek istemem ama gerçekten yok yani açıkçası. Yani ne bileyim. Hayır, bir toplumun şey dediği bir nokta geliyor çünkü hep tarihte var yani, yani Japonlar da e, analarının karnından şey doğmuyor. Tabii bir kültürel bir geçmiş var, öğrene öğrene geliyorlar falan bu kültürü öyle yaratıyorlar ama bir noktada bir şeyler oluyor ki hani o toplum artık o basamağa atlıyor yani insan hayatının biraz daha değerli olduğu bir noktaya geçtiği bir faz olması gerekiyor. ya neden bu olmuyor artık mesela ya yani? Galiba şeyle alakalı ya. Yani toplumun hiçbir kesiminin eşit olmamasının bir faturası aslında bu. Yani onu tabii ki 10 ilde birden bir yıkım oluyor ve tabii ki bütün ülke ya yani buna perişan oluyor ama bu aslında toplumsal anlamda bir travma yaratmıyor ya. Yani birileri imtiyazlı kesim işte daha toplumun zengin kesimi diyelim hayatına devam etmeye başlıyor ve aslında onu, onu bir toplumsallıktan çıkarıyor ya ister istemez. Ve orada sen aslında ve orta sınıfta o kendi zaten yani sabah 9'da işe gitmek zorunda, akşam 6'da çıkmak zorunda. 2 saati var, haberi izleyecek, üzüldü, yardımını yaptı, kolisini yaptı ama yani yapacak bir şey yok. Sabah yani 8'de tekrar metrobüsü çünkü. Ya dolayısıyla o bir toplumsallaşamıyor zaten bu acı ister istemez. Bak bir ay oldu, Akşener Kılıçdaroğlu konuşuyorsun mesela anladın mı? Çünkü ya öyle bir durum yok ülkede. Yani şu anda aslında bütün siyasetiyle, işiyle, gücüyle, duygusuyla ya ülkede pauslanması gerekiyordu. Çok uzunca bir süre. ya yani sadece de alakalı gerçekten. Ya yani Hayır alakalı. canım ben hiç öyle bir şey söylemedim. Yani bu, ya bu daha yani yani insan ben değilim. Siyaseti bu dedim. kadar tetiklemesinin sebebi de aslında deprem. Tamam yani Tabii ki seçime gidiliyor, tabii ki gündem bu olacaktı falan ama o öfkeyle birleşti hani o değişiklik isteği. Tabii ki onu da yani anlıyorsun medyada evet, oraya. Ben Japonya örneği için sorayım. Evet evet haklısın ya Japonya'da böyle bir şey olsa. Japonya'da yani şu gün 45 bin insan ölse bir günde. Evet. Yani neler yaşanır? Ülke kalır mı ortada yani? Hükümeti bırak. Hani veya herhangi bir medeni ülkede yani. Bunun neleri yol açacağı çok ortada ya. Yani. Burada neden... Biz Ya bir de mesela normal yani bir 45 bin kişi ölmedi ki bir günde yani o insanlar ölmeyebilirdi. Ya 110 bin kişi biliyorsun... var 12 milyon insan hayatı etkilendi. Sırf yakınlarını Onun, sevdiklerini ki. kaybeden insan ki. 45 bin çok... kişinin öldüğü yerde. Bir de bence gerçekten en kritik nokta burada devletin yokluğu ya bu çok acayip yani hani ortada bir felaket olur ve gerçekten hani halkıyla devletiyle bir şekilde abi her şey siyaset üstü bir durumda. Yani orada bir yani Yalova'da mesela yani ben Yalova'da da olduğum için yani depremden çıktığım için biliyorum. Ya kıyas bile edilemez yani 99'da şu anın arasında. Ya tabii böyle bir dil yok yani Dili gerçekten şey yoktu. Iletişime. Yani günlük hayatta deprem bölgesiyle böyle bir ritim yoktu yani. Hani... Yok zaten as ya bu asker olayın hesabı nasıl verilecek mesela Hani bunun sorumlusu ne zaman hesap verecek gibi bu yani çok şey sorular var gerçekten. Ya çok insan yaşayan, ya. Kuyu gibi soru bir yağ yani. Kuyu evet. yani. gibi bir yani. Tekrar düşeriz ve evet, evet, bir evet, anlamda. E, bence şey önemli ama bunu savaşlar için söylenirip Ölen insan sayısı ve yaralı sayısı çok aslında mevzunun derinliğini küçülten şeylerdir. Çünkü etkilenen insan sayısı bunun kat kat daha fazlasıdır. Tabii ki. Çünkü birileri sadece ölüyor ve yaralı Geri kalanlar sağlıklı diye bir şey yok yani çok fazla insan ailesini yitirdi. Çok fazla insan yakınlarını Şehircinin, kaybetti. Toplum kaybetti. yaş yani ekonomisini anılarını kaybetti. Anılarını kaybetti ya. Evet her yani, şeyden önce gitti yani çok geçmişiyle bağı gitti. Devasa bir, A, bir travma ve acı şey barındıran ya. bir olay. O yüzden sadece bir rakam üzerinden konuşmak zaten sakıncalı bir durum. Bence şey yani Bir başka, de o yalnızlık hissi ya. İşte ona gelecektim. Bence başka ülkeler kıyaslamayacak bizim bir durumumuz var maalesef. Evet. Bu ülkenin kimyası işte şu anda iktidarda olan partinin de ben bir gücü olduğunu açıkçası uzun zamandır düşünmüyorum ama tek bir gücü var. O da çok büyük bir güç. Karşısındakilerin bölünmüşlüğü. Ya bu her defasında çok iyi kullanılabilen bir şey. Depremde bile buna Oynandı işte yani bir sürü e, provokasyon. Bir de kendi güç gösterme gücü. Evet. Sadece gösterme kısmı da. O, o, o ama zaten şeyden geliyor. O, o propaganda gücü ama diğeri gerçeklik. Gerçekten ülke e, hep bir e, e, bölünmüştük içerisinde. Bu böyle. Bu dava derinleştirildi son 20 yılda. Zaten bunu oynandı. En büyük başarıları tırnak içerisinde Tabii bir buydu. Mi? Ve böylesi büyük bir afette bunu hala yaşıyor olmamızın bence zaten geçmişte cevabını bulabiliriz. yani Sadece günümüze bakarak bulamayız yani. Çok... Ya cevap yok. Herkesin ağzı açık kalıyor. Bu nasıl olur diyorsun? Bu nasıl olurun cevabı bence geçmişte zaten yani. Nasıl bugün... oldu diye sorulan katliamlardan e, e, çok Evet yani bir, farklı bir sürü yazıyor. şey var ve cevapları bir değil yani çok fazla cevap. Var. Herkes başka bir hikaye anlatıyor. Her katliam için herkesin hikayesi farklı. Bunun için de böyle oluyor işte. Biz de bunun bir parçasıyız yani. Bu yıllar içerisinde öfkemiz, o bölünmüşlük artık yani biz siz, biz siz diye bir şey var yani. Bu bu, bu E tabii bu, artık çok toksik bir, hastalıklı bu, bu bir, bu bir hale şey. geldi yani. O yüzden umutluyuz sorusunun cevabı hep Belki şey de bence insanlar, ya ben çok umutlu biri değilim bir yani ama şey yanlış bir bakış açısı ve Türkiye gibi ülkelerde çok oluyor. Kahraman arıyor herkes. E, kahraman gelsin ve kurtarsın istiyor. Yani bizim gibi ülkelerde e, bu şey. Tek, tek adam arzusunu geldi yani. Aynen. E, tek adam yani başka bir tek adam iste. Istemek. Bu Mısır belgeseline çok örnek veriyorum. Meydan el Meydan e, filminde işte Arap Baharı belgeseli. Ya yani bayağı sokak da mücadeleye giriyorlar ve başarılı oluyorlar. Hükümeti deviriyorlar ama ondan sonra darbe geliyor, sonra asker geliyor, başka bir şey geliyor ve en sonunda şey diyor çocuk yani bıkmadınız mı hani, insanlar ölüyor çünkü artık yılmadınız mı, daha doğrusu pardon, yılmadınız mı diyor. sıradık gelsin diyor. Yani çünkü yani yapabileceği başka bir şey mücadele etmekten başka. Yani şey işte, farkı, halkın takımı başka. Halk kendi evet. başına bir takım, devlet başka bir başına bir takım, asker başka bir, hep takımlar var. O <laughs> yüzden bir e, kahraman gelmeyecek ya da atıyorum 14 Mayıs'ta bizim istediğimiz sonuç çıktığında bile ee, ülke şeye dönmeyecek böyle ama tabii ki Abi bir, dönüşmesi... bir takım olduğunu anlayamamış bir halk var aslında o çok zaten üzücü ya yani hala daha e i̇şte 12 Eylül'e kadar gider o hikaye. 12 Eylül'ün amacı buydu zaten yani hani. Niye oldu 12 Eylül? Oradan beri yani aynı şeyi görüyoruz. demokrasiden bahsediler ama kimsenin hani <laughs> demokratik olmadığı bir ülke yani. yani. Bu bahaneyle Demir Krat belgeselini bir kez daha önerelim. <laughs> <laughs> Youtube'da izlememiş olan varsa. Evet Ali, birazdan şey zaten yalnız, kulakları... E, çok çınlattık gerçekten değil mi? Evet Bülent Çaplı ve Can Gündür de anladım. E, bir de İstanbul'da yaşıyoruz abi, nasıl umutlu olalım? Yani e, tabii, benim mesela bir dem, dev bir korkum var mesela yani, dev. Ya yani, aynısın, tabii uy, yani ne uyku, uyuyabiliyorum, ne bir şey, ne onu düşünmediğim bir an var. Ve bu arada o kadar korkunç bir sistem yarattılar ki. Yani canını kurtarabilecek bir alanın bile yok ekonomik delirmeden ötürü. Yani mesela hani evin sağlam değil, semtin iyi bir semt değil, güvenli bir semt değil. Taşınıyorum kanka desen ve İstanbul dışına bile gitsen yine yapamayacağın bir şekilde bütün ekonomik ve sosyal sistemi kitlediler ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yani seni bir çukura gömdü ve ölmeni bekliyor gibi bir şey aslında ya şu andaki bütün mesele. Sen o çukurda böyle nefesim bitse de ölsem diye bekliyorsun yani. Ya, <laughs> Manyaklık ya sokak bu. Sokak kedisinde bir röportaj izledim ben. bağcılarda sormuş insanlara. Ne evin apartmanınıza güveniyor musunuz? Huzur içinde uyuyabiliyor musunuz? Yeni diye. mi? Yoksa eski mi? Yeni. Deprem sonrası. Deprem sonrası. E, o da şey gezmişti o YouTube kanalı bu arada. Hani, bence güzel sokak röportajları yapıyor. Tavsiye edelim. Sokak kedisi mi? Evet. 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 E, deprem bölgesinden döndükten sonra, e, zaten orada da insanlarla konuşmuştu, sonra döndükten sonra yaptı bir röportaj da ve çok etkileyici tabii ki o insanların yaşadığı korku. Arka arka yani her mikrofon uzattığı insanın aslında o içinde yaşadığı travmayı da görüyorsun dışarı ifade ediyorlar kendilerini. Abi Ondan ben burada korkuyorum. Tutuşur. Bağcılar yani ya, ac ya, acayip bir şey ya. Yani bu kadar insan bu böyle kadar bir şey şehirli... yaşayamaz. Bu normal bir tabii şey ki. olamaz yani. Hani tabii Ankara'yla şu anda İstanbul'dakilerin süreci yaşama biçimleri farklı yani. Ekstradan kendilerine ait bir şey de yaşıyorlar. Yani böyle de bir durum var. Ankara'dakiler aynı şeyi yaşamıyor yani. Ankara ya örnek verdim tabii ki de. Tabii ki. Ekstra bir hayatlarına uzak iller evet. Böyle bir şey yani yaşamıyor. Hiçbir şeyin ya. cevabı da olmadığı için yani. Yeni evde yıkılıyor, eski evde yıkılıyor. Her şey yıkılabiliyor. Tabii tabii. yeni hastane, evin bir garantisi yok mesela. Hastane, hastane, hastane yıkılabiliyor. yıkılıyor yani. Yıkılıyor yani. ya. Kancım çapa devlet hastanesinin şu anda İstanbul'un en büyük hastanesi. Tabii, yıllardır i̇ki, söylenir Evet, zaten. iki büyük devlet hastanesinden biri. Ya duvarlardaki şeyi görüyorsun ya. Yani 12 yıldır söylüyorlar. Ya, ya inanılır yıllardır. gibi bir şey mi bu? yani Galiba ya şimdi tahliye edilmeye başlandı deprem sonrası. Evet. Orada da tahliye ediliyor ama şöyle bir şart koşuluyor. Mesela atıyorum yoğun bakımda 50 hasta mı var? 20 alabiliyorsunuz gibi mesela hani. Ya böyle amuk sabukta şeyler var ya. Yani. 6-7 tane okulun tahliye edildiği haberi çıktı. Onu okuduk zaten. Yani her şey çok garip. Bir deprem anında konuşacağın şeyleri bile domine eden bir parti gerçekten. Akıl yani, almaz ya. Yani o acıyı bambaşka bir yere sürükleyen, daha da acıtan, daha da korkunç hale getiren bir suç ve yumağına dönüştüren başka yani çok su isteyen bir şey insanlar hakkında soruşturma başlatan bir iktidar yani. Say say bitti su bak sürekli bir şey geliyor aklıma. <laughs> yani ben sen devleti e, su vermiyor gösteriyorsun diye soruşturma başlatılıyor bize. Yani böyle bir delilikle nasıl baş edebilir ki bir insan? Bir toplum. Ee, evet bu biraz şey bir e, kıraathane oldu. Hani öyle e, sadece öyle dertleşmek istedik. Sizle de e, paylaşmak istedik. E, ekstra bir şey yok sosyal medyada ne yazıyorsak, kendilerimizde ne konuşuyorsak burada da öyle. Tabii tabii evde haber izliyoruz sürekli. Haber evet. takip ediyoruz. Bu yani. Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Şeyi tekrar duyuralım. Evet. Buradan da e, hikayesini paylaşmak isteyen olursa evet bu tanıklı tanıklığı e, dair zaten fikirleriniz var e, önümüzdeki dönemde. Sadece bu değil depremle ilgili sürekli gündemde tutmak için de yayınlar yapacağız. Biraz daha hani yayın içeriğimizi de biraz bu anlamda yeni bir şey de katmış olacağız. Sizin de önerilerinizi açacağız bu arada. Hani bizim aklımıza gelmeyen yapılabilecek... Biz sizler için ne yapabiliriz? Özellikle deprem bölgesinden bizi izleyen varsa, bizimle iletişime geçip yazarsa, yani biz de çünkü aynı yani aslında bir sıfır noktasında ne yapacağımızı bilemez halde olduğumuz için biz sizin için ne yapabiliriz? Aslında onu yazarsanız onu da çok seviniriz. Çünkü uzun vadeli bir dayanışma ağı kurmak istiyoruz. Yani kafamızda var. Sadece evet. bunu daha somut hale getiremedik. Çünkü e, uzun sürecek. Böyle bir dayanışma ihtiyaç var. Fikirlerinizi açığız. Ama yayınlarımıza da e, yavaştan döneceğiz. E, farklı yayınlarımız da olacak. Böyle mi? Böyle. Evet, haftaya herhalde çekeriz gene. Çekeriz öyle böyle. Tabii yavaş yavaş devam ederiz diyelim. Yarın 8 Mart. Yarın derken bu yayınlandığında geçmiş evet, olacak. 8 Mart evet. Üf, muhtemelen. Evet, bakalım yarın ne olacak. Hadi hayırlısı yani. <laughs> evet, şimdiden 8 Mart'ınızı kutluyorum bütün emekçi kadın arkadaşlarımın, kardeşlerimin. E, diyelim. Evet, çok güzel. Haftaya görüşürüz.